Kızların bilmediği erkek sırları nedir?
Hayatım o benim en yakın arkadaşım.
Kızların bilmediği erkek sırrı aynı kızlarda olduğu gibi erkekler de birbirine nut atar. Agalar birbirine nut atar.
Erkekler kızları onlarla arkadaş olabileceğine inandırıp onlarla takılıyorlar.
Hamamda birbirimizi keseliyoruz. Benle Şaban. Özellikle de ikimiz.
Aşkım agalarla dışarı çıkıyoruz.
Kızlar her şeyi bilir, sır yoktur.
İyiyiz derken bile iyi değiliz.
Aldığımız iç çamaşırını bir ay kadar giyebiliyoruz.
Aşkım evdeyim ya.
Erkekler ağlamaz.
Kızlar en yakın erkek arkadaşınız varsa her şeyi biliyorsunuz. Bilmediğiniz bir şey kalmıyor maalesef.
Kızdan bilmediği bir şey yoktur. Her şeyi biliyorlar. Yani bir sır yoktur bence arada.
İşerken sifonu çekip sifon bitmeden önce işemeyi bitirmek sanırım. Sifonla yarışmak diyebiliriz.
Genelde boxer aldığımız zaman en fazla bir ya da 1,5-2 hafta sonra komple yırtılıyor. Yani niye olduğunu bilmiyorum ama yırtılıyor. Bizde de böyle bir şey var yani. Genelde kadınlar bilmez bunu.